Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Konumuz eylemler, fiiller, biraz geniş bir konu. O yüzden kısa videolara böldüm. İlk konumuz eylemde kılınış özelliği başlığı. Başlık başlık bundan sonraki ünitelerde, daha doğrusu üniteyi başlıklarla anlatmaya devam edeceğim. İlk başlığımız eylemde kılınış özelliği. Bundan sonra işte fiilimsi, e, bileşik zamanlılık, ek eylem, bileşik eylemler diye e, yani kısa videolara bölüp bölüp e, sizlere ileteceğim. Eylemde kılınış üç şekilde yapılır. İç, iş hareket eylemleri, durum eylemleri ve oluş eylemleri. İş hareket eylemleri, herhalde hareketin ne olduğunu anlatmaya çok da gerek yok. İşte okula yürüdük derken yürümek bir harekettir. Yani elini kolunu sallıyorsun işte, bunlar hareket. Onunla konuşuyoruz derken, yürüdük derken. Buraya kadar hareket, sadece hareket. Ama bir eylemde hareket artı iş de olabilir. Örneğin odunları parçaladık derken elbette ki hareket var. Hareket etmeden bir odunu parçalayamazsın. Ama burada bir yapıp etme, yani bir amaç doğrultusunda eylemde bulunma anlamı var. Yani e, az ya da çok, maddi ya da manevi bir getiri, bir çıkar elde etme söz konusudur. Gerçi çıkar kelimesi biraz acımasızca oldu ama yani öyle çıktı ağzımdan. Yani bir getiri elde etme söz konusudur. Dolayısıyla bu bir iş artı hem iş hem hareket, iş artı hareket olarak değerlendirilir. Şener Hoca ders anlatıyor. Hemen araya bir reklam olayım. Bu ben oluyorum, reklam aldım. Şener Hoca. Ama konumuz bu değil. Ders anlatıyor. Şimdi ben otuz üç yıllık öğretmenim. otuz üç yıldır geçimimi sınıflarda, dershanelerde ders anlatarak sağladım. Yani benim işim bu. İş. E tabi hareket etmeden kazanan tek canlı tavuktur. O yüzden hareket ediyorum. Ders anlatıyorum. O benim işim. Yani iş ve hareket eylemini yapıyorum. Etrafı iyice temizledi. Temizlemek de hani herkesin tercih edeceği bir eylem değil. Mesela ben çok severek yapmam. Eşime yardımcı olurum. Kesinlikle temizlerim evi falan ama yani çok da istekli miyim? Hayır. Demek ki temizlemek de bir ayrı başına iş. Tabii oturduğun yerden temizleyemezsin. Artı hareket.
Şu an test çözüyor. Evet, senin de işin bu olsun. Umarım test çözüyorsunuzdur. Çünkü ben konularımı böyle başlık başlık kısa videolar şeklinde anlattıktan sonra hemen akabinde bu anlattığım konuyla ilgili örnek testler, tabii çok fazla zaman tutmaması için on dakika, on beş dakika aralığında testlerle bu anlattığım konuları uygulamalı orada çözüyorum. Siz de mutlaka test çözün. Sizin işiniz bu arkadaşlar. Geldik durum eylemlerine. Şimdi durum eylemlerinde başka yöntemler de var. E, meslektaşlarımın, branştaşlarımın kullandığı ama ben kendi yöntemimi kullanmak istiyorum. İki kritere bağlıyorum. Hareketsizlik ve süreklilik. Şimdi bu ne demek? Durakta otobüs bekliyor. Şimdi bekliyor, beklemek eyleminin özüne baktığımız zaman hareket amaçlanmaz. Ha, hareket sıfır mıdır? Tabii ki değildir. Yani bir fizikçi olsa bana itiraz edebilir. E, hareketin sıfır olduğu ya da olmadığına dair beynimi bayağı bir yakabilir. Ama biz o kadar şey detaylı düşünmüyoruz. Yani beklemek eyleminin özünü normal vatandaş olarak düşündüğümüzde hareket amaçlan bir eylem, amaçlamayan bir eylemdir ve tabii belli bir süre devam eden bir eylemdir. Yani otobüs gelinceye kadar bu beş dakika olur, beş saat olur, bilemeyiz. Otobüsüne bağlı bekleriz. Yani o kadar sürer. Oya uyuyor dediğimizde uyumak eylemi yine hareket içeren bir eylem değildir. Ama uyurken sağa sola dönüyor olabilirsin. Ama o uyuma eyleminin özünü etkilemez. Sonuçta hareket içermez, dinlenme amaçlıdır ve belli bir süre, kimisinde sekiz saat ki normal insanlarda öyle olduğu söyleniyor. Kimisinde beş saat, eğer söz konusu kişi bensem on saat falan sürebiliyor. Evde oturuyorum, oturmak eylemi de böyle hop oturup hop kalkılan bir eylem değildir. Oturuyorsan oturursun beş dakika, beş saat her neyse. Yani belli bir süre devam eder ve hareket içermez. Otelde dinlendik derken dinlenmek eylemi adı üzerinde hareket içermez ve otelde işte en, en iyimser bir gün, eğer paran çoksa daha fazla e, dinlenebilirsin.
Geldik oluş eylemlerine. Bunlar natural, doğal eylemlerdir. Söz konusu doğadaki varlığın, buna biz de, biz insanlar da dahiliz. Kendi dinamiği içinde, yani kendi içinde, kendi kimyasal, fiziksel, biyolojiksel her neyse gerçekleştirdiği bir eylemdir. İşte domatesin kızarması domatesin sorunudur. Yani domatesin kendi içinde gerçekleştirdiği bir eylemdir. Buzun erimesi yine öyle. Armutun çürümesi, benim, ben bu ara kelim arkadaşlar. Uzun bir süre benim fotoğrafım ya da videomu görmeyeceksiniz. Daha sonra size o şeyi, imkanı vereceğim. Yani kelleşme de doğal bir eylemdir. Yani hiçbir insan kendi iradesiyle kelleşmez. Doğal bir şekilde çeşitli tıbbi her neyse sebeplerden dolayı kelleşir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma üye olmayı unutmayınız. Kafanıza takılan bir soru olur ise yorumlar kısmından bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz.